Spike yerleştirildi.
Jeti indirdim. Çanta yolda. Dostlarımı yok edemezsiniz. Patrick!
Nice. Yapma bunu. Yapma bunu.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Hadi hadi döndük döndük hadi.
Döndük döndük. Benim elim ciddi anlamda soğuk şu an, biliyor musun? Buz gibi şu an.
Alışırsın ya, olur.
Elimden bahsetmiyorum. Gerçek elimden bahsediyorum.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben DRaZiNG. Yeni bir konseptte yeni bir videoya hoş geldiniz. 2 YouTuber vs 4 Gümüş konseptimizde bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Şu şekilde ekonomimiz full bir şekilde oynayacağız. Yanımda Combat R'ye var. Kendisi Radiant e-spor oyuncusu. 8000 aboneli de kanalı var. Eğer takip etmek isterseniz, abone olmak isterseniz her gün video atıyor.
Ben A tarafına gidiyorum.
Tamam. Ben de geliyorum. Takip etmek isterseniz edebilirsiniz arkadaşlar.
Bomba dostum yolda.
Şu şekilde atalım.
Acıdı mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Almış AWP'yi.
Spike aldım.
Nice nice.
Kendimi buraya sıkıştıracağım. Çok kötü olacak ama olsun.
Yok, alırsın ya.
Spike yerinde.
Ayda Odin çekme ya.
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Odin çekmesinler ya, bu ne?
Çeksinler ya, istediklerini alsınlar.
<laughs>
Daha rahat olacak burada. T'de 5-6 round alsak yeter.
Tamamdır, aynen, burada savunma daha mantıklı. Şöyle bir gidelim. Aslında çok mantıklı, biliyor musun? AWP alıp fulllemek şeyi. Hiç derdin yok.
Ben sadece AWP oynayacağım ya bu videoda.
Evet, onu fark ettim onu. O mantığı fark ettim.
Ama karşı takım da tabii AWP alabiliyor. Bakalım. Biraz sıkıntı olabilir. İstersen B'ye bomba at da bir dikkat çekelim.
Tamam.
Oradan info falan al.
Tamam. Hatta buradan atıp mid'e girelim.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayda. Bu Orbun orada.
Yakın mı?
Görme. <laughs> Gördü.
Spike'ı aldım. Biri gitti.
Nice. E bunlar da AWP alacak.
Hepsi AWP çekmiş.
Herkes AWP alacak.
Oo.
Sıkıntı.
Yani bilmiyorum. Artık onlara kalmış bir şey.
O zaman ben double jump'la giriyorum AWP alacaksa.
Ve gördüğünüz üzere Spike...
Yani evet, daha rahat olabilir.
Arkadaşlar bu ne ya? Herkes AWP alacaksa. Ben şöyle bir double jump yapayım.
Çanta yolda. Bakın şimdi.
<laughs> Olana bak ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
AWP sağ ol. Hepsi AWP oynuyor ya.
Ben de oynarım o zaman. Nereden gelecek? Hadi Sova. Göster kendini.
Nice.
Sağ ol biraz.
Nice. Tamam, doğrudan piklemezsin be kardeşim.
3'ün de 4'ün de AWP alacağını da tahmin etmedim bu arada ya.
Hele beni
İlginç.
Evet, ilginç.
yakalamayı bir denesin.
Ben orada double jump yapacakken ayağım kaydı, düştüm ya.
Fark ettim.
Bir kaldım böyle. Ben daha AWP alıyorum. Rushlıyor buradan. Nice.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Burada. Nice. Açığa kuruyorum.
Yük kalmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse sen alırsın.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Tek tabanca.
Helal be. Orada dedim ki yeter ki bombayı kurayım. Zaten yüzüme geliyordu. <laughs>
Reis çok güzel bomba attı ya.
Yavrum Cet.
Reis'in bombası.
Evet böyle yüzüme geliyor biliyor musun böyle?
Fark ettim, bana da geldi.
O zaman bu ne? AWP savaşları mı?
Öyle galiba ya. AWP savaşlarına döndü oyun biraz.
Evet. Oyun çığırından çıktı şu an. Ben o zaman şuraya bir bomba atayım.
Çanta yolda.
Nice. Şuradan şöyle atayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen onu öldürmedin mi?
Öldürdüm. İki kişilermiş orada.
Ha, ben güvenerek çıktım biliyor musun?
O iş bende.
Ayrı oynayalım ya. Sen A tarafını oynasana. Ben de B tarafını oynayayım. Bombayı bana ver ama.
Tamam.
Ver bombayı bana. Birazcık dikkat çekelim.
Tamam.
Dağınık oynayalım. Yoksa öyle 4 kişiye karşı zor olacak.
Evet kesinlikle. <laughs> Adamın 9 kill var, bizim bir killimiz var ya arkadaşlar, ne yapacağız? Mid'de rushlayacak.
Ay ay.
<laughs> Ay ay ay.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Atamadım ya. Heaven.
Bakın şimdi.
Nice. Ne oluyor lan? Oha, bayağı iyi oynadılar bu arada. Arkadaşlar biraz heyecandan mıdır bilmiyorum ama 2 killim var.
Ay deneyelim ya.
Zor oluyor. Yani vuramıyorum.
Çanta yolda.
Long'ta bekliyor.
Bir düşman kaldı.
3.
Gel be, gel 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 gel. Hiç uğraşmaya gerek yok.
Bomba dostum yolda.
Tamam. Hatta oradaymış adam. Şöyle kuracağım, beni görmesin. Yukarıda o büyük ihtimal.
City'de adam. City'den geliyor.
Tamam. Şöyle atayım.
Düşman görüldü. Buldum seni.
Nice. Bana hiç gerek kalmadan oynadın.
5-2. Hadi hadi, olur var.
Var var var. Vuracağız arkadaşlar. 2 kill değil. Almam lazım biraz.
Tertemiz.
Bacak yedi ya. Ben hala adam vuramıyorum. Bilmiyorum, bugün bir şeyler var. Sıkıntı.
Ben B'ye pikledim.
Tamam, ben de böyle bakacağım. Tamam, bunu hallettik.
Görüş kısıtlanıyor. Çanta yolda.
Yoktur yukarıda.
Bir tane yukarıda. İkisi de yukarıda.
Düşman görüldü.
Spike yerinde.
Öldün mü?
Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyun.
<laughs> Ben öldürecektim ya.
Sıçağın.
3 canım vardı, ölümüne attım ultiyi.
A denememiz var gibi.
Var var. Şöyle atalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yardım yardım. Biri sağda sağda sağda.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Mıhladım.
O da orada.
Şöyle kaçayım.
Çanta yolda.
Biri buradaydı. Üstümde.
Bir düşman kaldı.
Söndü.
Orada bekliyormuş ya. Arkadaşlar yani <laughs> biraz adam vurmam lazım.
Bu eli de alırsak güzel olacak.
Harcayın, sonra hepsi uçacak.
Aynen aynen. Belki T'de CT'de savunuruz.
Bir tane duvar üstünde galiba.
Bir tane de garaj.
Duvarın üstünde olabilir. Biri bizim bey. T'den geliyor.
Tamam, burada adam.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
HS attı ya, gitti.
İyi uykular.
Bir düşman kaldı.
Nice. Adam oynuyor ya. Radiant Lig'in hakkını veriyor arkadaşlar bence de.
Görüş kısıtlanıyor.
Umarım A'ya gittiğimi tahmin etmiyordur şu an. Tahmin ediyorsa yandım.
<laughs> Umarım tahmin etmez ya. Bu genelde midde duruyor.
Çok kötü noktadayım.
<laughs> İki ucu boklu değnek. Güzel bir slow.
Tabanca.
Ama oradan da gelmezsin ya.
Nice nice nice.
Güzel bir eli de aldık.
Hadi hadi döndük döndük hadi.
Döndük döndük. Benim elim ciddi anlamda soğuk şu an, biliyor musun? Buz gibi şu an.
Alışırsın ya, olur.
Elimden bahsetmiyorum. Gerçek elimden bahsediyorum.
<laughs>
Hadi göster oğlum kendine.
Bir arkadan geliyor. Backside'e clear'sana şuraya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çanta yolda.
Oynamam lazım ama.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
O arkadan geliyor. Üstten geliyor. B Heaven'dan gelecek.
Buradaydı ya.
B Heaven'dan gelecek o adam. Gelmiş olabilir.
Ben gördüm onu, oradaydı.
Yok, sesini duymuş.
Dedim sana.
Bekledin ama şurada. Keşke oynasaydın.
Oynadığım anda sen öldün biliyor musun? Yani bir garip bir şey oldu orada. Alıyorum Odin'i o zaman. Tam tryhard. Arkadaşlar combat 30 vurmuş. Ben 8 vurmuşum. Elo farkı var evet. Onu apaçık görebiliyoruz. Şöyle atayım. B garajlaş.
Spike yerleştirildi.
Lan!
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de burada. Onu öldürürsen bombayı imha et. İmha et. Evet, kimse yok. <laughs> Çok garip bir şey yapmışlar. İkisi de B'deydi. A'ya bombayı kurmuşlar.
Bir düşman kaldı.
Try hard be. <laughs> Güzel, nice.
Yavrum Jet.
Nice.
Anasının gözüsün.
Ulti olmasa sıkıntıydı ya bu roundda.
Aynen. Bombayı kurdular diye ben direkt gelecektim. İpe çıktım. Bir arkamda bir önümdeydi. Arkadaşlar bunu almamız lazım. Bu maçı almamız lazım. Şuradan pikleyeceğim. HS7 buradalar. Hepsi burada.
Bomba dostum yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri çok yaralı. 130. O 137.
Çekilin yolumdan.
Bu sefer buradan gelirlerse ultim var arkadaşlar ya. Hallederiz ya büyük ihtimal. B rush yine. Ama iki kişi galiba. Hepsi.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Son anda kaçtım. Burada.
Bir düşman kaldı.
Geldim ona.
En sağdaydı.
Backside'da, backside'da, backside.
Tertemiz.
Nice.
Nice. Alacağız inşallah ya.
Zor zor. Almak zor da. El alabildiğiniz kadar alalım.
Aynen aynen. Benim birazdan vurmam lazım. Şu an senin izleyicilerine rezil ediyorum kendimi. Buraları da koy. <laughs> Bu çocuk nasıl plat diyecekler. Şöyle bir şey yapacağım. B yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
Aa, ayva yedik şimdi.
Spike yerleştirildi.
Jet'i indirdim. Çanta yolda. Dostlarımı yok edemezsiniz. Patrick!
Nice. Yapma bunu. Yapma bunu.
Bir düşman kaldı.
Oy. Ama öldüm.
Bomba süre bitti.
Ama yapacak bir şey yoktu. 1 vs 5. İyiydi bence ya.
O iyiydi iyiydi, güzeldi.
Ama o spreyi gördün inşallah. <laughs>
Gördüm onu. O kadar ilahiye son round geldiler ya. Tüh.
Evet. Ben B'den bekliyordum. Hatta B'ye rushladım. Aim koydum. Gelmediler. Arkadaşlar demek ki neymiş? 2 YouTuber 4 gümüşü alamıyormuş. En azından ben de alamıyormuş. Ben de bir Radiant olsaydım belki alma şansımız vardı ama en fazla bu kadar oynayabiliyorum. Bugün aim normalden biraz kötü.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Buradalar.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid'de bir tanesi.
Bomba dostum yolda.
Aga be. Unlucky.
Unlucky.
Arkadaşlar alamadık. Sağlık olsun. Bu tarzda videolar hoşunuza gidiyorsa bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve açıklamadaki Combat R'ye kanalına bakmak istiyorsanız ona da bakabilirsiniz. Kendisi Radiant ve güzel içerikler paylaşıyor. Aynı videoyu onun kanalında da izleyebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.